Bir çıktı da.
Demo ve Bomber iyi.
Yoksa sizin şey ya, yani adını atmazlar.
Tamam. Ne sessiz olur musun? Oo, elli üç bin beş yüz doksan tane.
Allah Allah, niye ses?
Çok fazla ya arkadaşlar.
Bu arada
Arkadaşlar burada çok şeyler oluyor valla.
az önce yaptığımız demir tohumdu.
Evet, bir tohumdu, bayağı iyi işe yarıyor yani. dokuz tane arı var. Arkadaşlar dokuz arı var. Bir on arı yapmam lazım ama.
Orada e, görevleri yapmayı unutmayın.
Evet.
Mesela burada bir görev bitmiş.
Şu Black arı ay, ayıyla konuşacağım.
Bir de e, kodlardan bunları yazabilirsiniz.
Evet tamam, ben yazmıştım da.
Evet. Böyle.
Bro. Ne yazıyorsun?
Böyle.
Bro.
Ondan sonra
Aa, benim
benim.
Aslında böyle bir bilgi var.
Reddim de.
Redeem deyince olmuyor çünkü you already redeemed that code diyor. Biz kullandığımız için.
Hı hı. Silver Egg alabiliyormuşum ben.
Aa, bu arada özel yer geldi.
Bana mı?
Evet. Dandelion'da. Tıklayabilirsin.
Geldim. Oo, çekirdek. Aldım. Çekirdek. Sunflower. Ee, bakayım.
Bu arada e, Blue Flower'a e, şey tohum düştü.
beş.
Ben kıracağım hemen.
Tamam.
Ne kaldı? Kırıyorum. Size
Bir saniye, annem geliyor arkadaşlar, kapatayım bir e, mikrofonu. Ah, ah ne oldu? Bunları almam lazım. Bunları da alalım. Aa, bu ne sarı şey? Şurada jeli gelmemiş. Bu kim ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne Ömer? Şunlar zıplayan çekirgeler.
Onlar e, şey böcek. Mantarlarda çıkan böcekler. Orada e, belirli sayıda arıya arı neler geliyor.
Ben çakmak çıkarıyorum.
Farklı farklı.
Var, legendary var.
Mythical.
E, yok da ama e, kask aldım.
Mythical'ı aldın mı peki Ömer?
Mythical bende yok çünkü yüzde yani bir milyonda bir şansı var.
Oğlum.
Yani Mythical çıkarmaya çalışmıyorum.
Oğlum oyun...
Stick bak.
Oğlum o bir milyonda bir şans ne demek söyleyeyim mi? Oyunun pay olduğunu birazcık görüyoruz.
He. Stick var.
O yüzden.
Benim ilk açışımda Mythical çıkabiliyor mu?
Tamam. Şu an e, biz e, şey yapıyoruz Kuzey.
İmkan var mı?
E,
Oğlum çıkarsa ne yaparsın?
Çıkarsa o zaman seni döverim.
e, Kuzey biraz sessiz olur musun? E, biz e, video çekiyoruz.
Oğlum biliyor musun video çekiyorsun?
on yedi bin var daha bende şu an polenler.
Bu arada e, çantalardaki buffları kullanabilirsiniz. Şu an bizde e, bir tane bile buff yok nedense.
Evet, biz kullandık bayağı.
Buradan badge'leri de almayı unutmayın.
Hı hı.
Bayağı bütün koloni anında geliştiriyor.
Hı hı. on dokuz bin yedi yüz yirmi ve yirmi bin.
Ve bir tane kod var diye bir tane daha kod hatırladım şu an, şimdi.
Selen yeter.
Galiba böyle bir şey vardı.
Yeme. Koy kenara. Ver Emine ver. Ay kaymağını unutmuşum. Ya ne kaymağı ya?
Yani etki yokmuş ama e, başka şeyler de var.
<laughs> yirmi bin doğru verme, ayakta uyuyorum ya. Çabuk çabuk.
Orada otuz aranız olunca e, bir tane altta siyah ayı var. Onun önünde koruduğu bir tane e, diamond egg var. Elmas yumurta.
Diamond Egg nerede?
otuz arı olunca buradan alabiliyorsunuz.
Anladım.
Ama aşağıya atladığınız zaman direkt ölebilirsiniz. Dikkatli olun, hep zıplayın.
Neyse arkadaşlar, e, bu bugünlük de bu kadar. Daha çok böyle Bee Swarm videolarını isterseniz kanalıma abone olup e, videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.